Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, bir önceki dersimizde fer'i metlerden meddi muttasıl konusunu işlemiştik. Şimdiki dersimizde de yine fer'i metlerden meddi munfasıl konusunu işleyeceğiz. Meddi munfasıl, değerli dostlar, tanım olarak bakacağımız zaman yine harfi medden sonra, yani harfi med olan elif, vav ve y harfinden sonra sebebi medden hemze gelir ise ve bu ayrı ayrı kelimelerde bulunursa, yani harfi medden elif, vav, y bir kelimede, sebebi medden hemze ikinci kelimede bulunursa meddi munfasıl olur. Meddi munfasılın hükmü caizdir. Yani kıraat imamlarımızdan bir elif çeken de var, iki elif, üç elif, dört elif şeklinde çekenler var değerli dostlar. Bugün sizlere meddi munfasıl konusundan örneklerle devam edeceğim. Şimdi meddi munfasılla alakalı örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimiz ya eyyühe kelimesi. Ya harfinden sonra harfi med olan elif var. Daha sonra sebeb medden hemze var. Değerli dostlar, ancak ya Arapçada bir kelime, nida harfi. Eyyühe'deki hemze ise eyyühe kelimesinin ilk harfi, dolayısıyla iki ayrı kelime ortaya çıkmış oldu ve buna meddi munfasıl diyoruz. Uygulamayı yine 4 elif üzerinden yapacağız. Ya eyyühe şeklinde okuruz. İkinci örneğimiz ma unzira. Ma Arapçada bir kelimedir. Unzira ikinci bir kelime. Ma kelimemizde harfi medden elif var. Unzire'de ise, unzira kelimesinde ise sebeb medden hemze var değerli dostlar. Dolayısıyla bu da meddi munfasıl olur. Ma unzira şeklinde okuruz. Diğer bir örneğimiz ala ekserihim şeklindedir. Ala kelimesinde harfi medden y var. Ekserihim kelimesinde sebeb medden hemze var. İkisi ayrı ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıl oldu. Diğer bir örneğimiz fi a'naqihim. Bir başka örneğimiz değerli dostlar. Burada iki tane meddi munfasıl peş peşe geldiği için bu şekilde yazmayı uygun gördük. فَقَالُوا اِنَّا İleykum şeklinde iki tane meddi munfasılı peş peşe okumuş olduk. Bir başka örneğimiz inni amentu değerli dostlar. İnni kelimemizde harfi medden y var. Amentu kelimesinde sebebi medden hemze var ve ikisi ayrı ayrı kelimeler olduğu için meddi munfasıl olur. İnni amentu şeklinde okuruz. Meddi munfasılda da değerli dostlar genel olarak kuralda hemzeyi dik şekilde görürüz. Bu şekilde. Ancak bazı kelimelerde hemze kırık şekilde de yazıldığı olur istisnai olarak. Bu kelimeleri bilmemizde fayda var. Bunlardan bir tanesini örnek olarak buraya aldım. Haulâi kelimesi çokça hata edilen kelimelerden bir tanesidir. He Arapçada bir zamir olduğu için burada he bir kelime, ulâi ikinci bir kelime olarak değerlendirilir. Altına da hemen açılımını yazdım. He ulâi'dir aslında. Burada he'den sonra elif açıkça katılmadığı için zaman zaman yanılma olabiliyor. Burada kırık hemze ile meddi munfasıl oluşmuştur. Uygulamayı yapalım. Önce meddi munfasıl var. Ulâi kelimesinde de harfi medden elif, sebebi medden hemze ve bir kelime de var. Dolayısıyla meddi munfasıl hemen peşine de meddi muttasıl geldiği için iki tane tecvid kuralımız peş peşe gelmiş oluyor. Haulâi şeklinde okuruz değerli dostlar. Bir başka örneğimiz entum. Bir başka örneğimiz yine meddi munfasıl ile meddi muttasıl peş peşe geldi iki kelimede. Ya beni İsrail'e şeklinde okuruz değerli dostlar. Bu kelimelerin okunuşlarını tekrar tekrar yaptıkça meddi munfasılın ve meddi muttasılın ölçüsü yerleşecektir değerli dostlar. Bugünkü dersimizde de meddi munfasıl konusunu bu şekilde tamamlamış olduk. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.